Merhaba arkadaşlar, ee, ben Burak. Bugün arkadaşlar e, çok güzel yorumlar gelmeye başladı. Ve bu e, güzel yorumları ben toparladım ve şimdi ekrana vereceğim. Hatta şöyle isterseniz vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yorumlar gelmeye başladı. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, ve bugün de e, dördüncü videom olacak. Siz bana böyle güzel yorum attıkça benim video çekesim geliyor. O zaman arkadaşlar iyi seyirler, güzel bir Bedwars çıkarmaya çalışacağım. Hadi intromuz gelsin ve videoya geçelim.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me.
Hepinize arkadaşlar, ben Burak. Bugün için ne yapıyoruz? Ee, evet, bugün bir rekor dördüncü videomuzu çekiyorum. Ee, güzel bir Bedwars çıkarmaya çalışacağım. Ee, videonun başında da arkadaşlar gördüğünüz gibi bana güzel yorumlar e, yaptınız. Çok teşekkürler. Ve sizleri böyle yorumlarınızı videoya aldım. Şimdi abi iki kişilik girelim. Burada arkadaşlar daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı <laughs> ve kanalıma oha artık kanalıma abone olup videoma like yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Evet. Bugün yedinci Bedwars'umuz. Ha, bugün yedi, yedinci videomuz değil ama yedinci Bedwars videomuz. Hatta altıncı bir tane Skywars. Yani yedinci Craft Rise videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Türkiye benzemiyor isminden ama şöyle S diyelim. Bu elmas set zannettim ya kendime. Ee, böyle daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hmm, güzel bir part çıkarmaya çalışacağım bugün e, sizlere. Şöyle e, bir part yapmaya çalışacağım. Hani bir part ama çok güzel part yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz ki. E, hemen şöyle alayım. Hop hop hop. Şöyle. Hiç sevmediğim bir map e, geldi ama e, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar siz bana e, güzel yorum attıkça benim daha fazla video çekesim geliyor. Yani gözüm güzel yorumlar ve like atarsanız e, beni çok mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar e, dün yetmiş dokuz aboneydik ve dedim ki seksen abone olursak çok sevinirim ve beni seksen yaptınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, hop şöyle hızlıca gidiyoruz abi. Abi bedi kırmak için kazma falan lazım ama hızlıca.
Çalışacağız kırmaya. O fark etti abi. Adam yiyeceğim. Aa, kili bana geldi. Güzel. Gel abi. Niye oradasın ki? Ya şu arkadaşını bir alayım. Oh tamam tamam tamam. Tam arkadaşını aldım, öyle öldüm abi. Güzel, kilimiz geldi. Bu arada arkadaşlar bir e, CraftRise'de bir K level oluyoruz. Yani bin level olacağız. Çok az kaldı. Ee, keşke bir K abone oluyoruz diye bilseydim. Ama olsun, oluruz bence. Ya olamayız bence. Neyse. Hmm, şimdi şöyle hemen. Videolarımız izlenmeye başladı. Teşekkürler. Ee, ne? Uh, o yatak kırılmadı. Yatağımız kırılmadı. Adam kıramadı. Gel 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 gel. Abi onu git taş ama ya. Geliyor. Adam aşağıda geliyor. Lan adam aşağıda geliyor. Tamam ben aldım. Sıra sende. Al, alabildin mi? Almışlar. <clears throat> Hop hop. Buradaki şey başka oyunlar gelecek ama şu an CraftRise'e iyi iyi der diyormuşum. İyi ilerliyoruz. O yüzden şu anda CraftRise'deyiz. E, haberiniz o abi nasıl düşmedi haberiniz ola. Arkadaşlar siz de CraftRise e, sunucusunda oynayabilirsiniz. Ücretsiz hemen CraftRise indiriyorsunuz. E, indirip oynayabilirsiniz. Ve Discord'a gelip benimle de oynayabilirsiniz. Hop. Şöyle. Düşünsenize böyle on K falan oluyoruz. YouTuber taga, tagı alıyoruz böyle. CraftRise'dan. Güzel olurdu yani. Yani her insan ister yani YouTuber olup tag almak. YouTuber'dan plaket almak falan. Hayalimizde. Heh. Uy, düşürdüm. Canı üç canı. Tam öldü ya. Kırsa da sıkıntı değil. Ben onu alırım.
Yani dediğim gibi de yaptım. Ya bizim takım arkadaşı bir halta yaradığı yok abi. Full zarar alıp kaçıyor. Hatta çıkmış bile oyundan. Aa, ölmüş lan adam. Ay! Noob. Hadi be, kırıldık abi. Yüzde bin kırıldık bak. Adamın canı aynen. Adamın canı dört. Adam alırız ama yumurtamızı maalesef geri getiremeyiz. Adamı aldık. Ama yumurtayı geri getiremeyiz. yedi kill. Hadi aldık dokuz kill. Hadi be, öldük ya. Bak mesela adam öldürüyorum, bana küfür ediyor. Görüyorsunuz ama böyle insanları hiç sevmiyorum. Adamı öldürüyorum abi. Adam noob'un teki, tamam mı? Adam noob'un teki abi, bana küfür ediyor ölünce. Hadi be, attı. Neyse hemen tekrar girelim abi. Hiç sıkıntı değil. Ee, double giriyorum. Ya bir de abi çok sinirliyorum. Takım arkadaşlarım çıkıyor. Yani neden çıkıyorsun? Madem giriyorsun neden çıkıyorsun kardeşim? Anladık hani derslerimiz var bu sıralar ama yani burada güzel part çıkartalım lütfen hadi. Poyraz Poyraz Poyraz'a selam. Poyraz oldu ama <clears throat> Poyraz'ın şeyinde, klanında, loncasında. Biz yani biz yalnız lol. Çünkü biz lonca yani kuramadığımız için. Bak abi bak, Poyraz'ın klanındasın madem. Neden A F K'sın? Lütfen. Ya çıkmış oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış abi, yine tekiz. Bak video dışı çıkmamak için uğraşırlar. Çıkın diyorum, çıkmıyorlar. Neyse abi tamam, bir şey demek istemiyorum. Biz tek de oynarız. E, çift de oynarız. Üç de oynarız. Dört de oynarız. Solo da oynarız. Onu da oynarız. Bunu da oynarız. Yapacak bir şey yok. Ee, Hemen abi sarıya rushlayacağım. Seri rushlayacağım. Ee, bu şeyden parttan sonra abi kapatacağım videoyu. Ee, bugün beşinci video gelir mi? Artık orası bilmiyorum. beşinci video gelmeyebilir abi. Büyük ihtimalle hatta gelmeyecek. Ee, ama dördüncü videoyu çekiyoruz şu an. Ama şöyle söyleyeyim abi. Can üç ya. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim abi. E, büyük ihtimalle e, beşinci video gelmez. Normalde ben ayda bir video atan insandım. İşte sizin güzel e, yorumlarınız sayesinde böyle videolar atmaya başladım. Abi yine üç kaldı. Gelsin hele. Kırdı mı bu? Kırmış. Lan var ya, bloğum yok. Size geleceğim oğlum. Size var ya geleceğim, öleceğim sonra. Adam ölmüyor ki bir türlü ya. Hadi bir şey bloğu harcadık. Şöyle taşımızı alalım. Benim bloğumu kırdınız ha. Şey blok diyorum ya, yatağımı kırdınız ha. Ben de sizin kalbinizi kıracağım falan. <laughs> Ee, hop. Onlar turu. Lan. Kör olmuş o. Abi bu adam ölmüyor bak, cidden ölmüyor. Neyse bir şey demeyeceğim. Lobi çekelim o zaman, videomuzu sonlandıralım. Kaç dakika olmuş, sonlandıralım. Ee, evet arkadaşlar, o zaman bu videomuza burada e, sona gelsin. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, evet, bir an kendimi neden valiz gibi hissettiğimi bilmiyorum. Çok enerjiyim. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.